Merhaba, ismim Doktor Burcu Saygan Karamürsel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Kapalı miyom ameliyatı kaç günde iyileşir sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Kapalı miyom ameliyatı ya da laparoskopik miyomektomi olarak adlandırdığımız operasyon, e, genellikle, e, göbek deliğinden girilen bir kamera eşliğinde yapılan, e, bir cerrahi işlemdir. Açık ameliyatlara göre iyileşme süresi, e, daha kısa, e, hastanın ayağa kalkması daha kolay ve daha az ağrılı olduğu için tercih edilmektedir. E, bu ameliyattan sonra biz genellikle, e, istirahat raporu olarak yaklaşık yirmi gün rapor verebiliyoruz. Tabii ki bu hastadan hastaya de-, e, değişeceği gibi, e, hastanın ameliyat sonrası bulgularına, ameliyat sırasında herhangi bir komplikasyon olup olmadığına göre de, e, değişir. E, ve bu süreci hastaların gerçekten dinlenerek, olabildiğince mümkün mertebe istirahat ederek, yatarak geçirmelerini, e, öneriyoruz. Ancak birçok hasta ameliyat sonrası taburcu olurken, e, yürüyerek evine gider, e, ve aslında, e, rahatlıkla ayağa kalkıp günlük, e, aktivitesini devam ettirebilir. Ancak işe dönmek, spor yapmak ve diğer cinsel aktivite, e, yüzme gibi aktiviteler için de biz, e, genellikle yaklaşık, e, bir ay, bir buçuk ay gibi bir süre, e, beklemelerini öneriyoruz. Farklı sorularınız olursa yorumlar kısmına alabilirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.